Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Daha önce üç video çekmiştik zaten. İzleyenler olabilir. Şimdi biz videomuza geçelim. İlk Star-Lord, adı da Star-Lord demiştim zaten, anlamışsınızdır. Star-Lord maske takabiliyor böyle. Sonra böyle şu yapabiliyor, böyle bomba gibi bir şey atıyor. Tam ben de ne olduğunu bilmiyorum ama bir de şöyle müzik dinleyebiliyor. Öyle neden katmışlar hala anlamadım. Yanlışlıkla attım çıkarken. Bir de uçabiliyor. Uçarken illa maskesini takması lazım. Sıra Drax'ta. Drax böyle hemen böyle yapabiliyor. Böyle bıçak şeyle yapabiliyor. Bir de böyle yapınca da böyle oluyor yani. Değişik. Bak müzik var. Gamora. Dur Gamora'ya bir geçeyim de ha. Böyle kung fu yapıyor. Kung fu yaparken kılıcını falan çıkarıyor. Ama biz kılıcını çıkaramıyoruz. Bir de yuvarlığa basılı tutunca yine şöyle bir şey oluyor. Videomuz bu kadardı. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.